Bir varmış bir yokmuş, yemyeşil bir ormanın kenarında minik ve sevimli bir kirpi yaşarmış. Bu kirpinin adı Miko'ymuş. Miko, diğer kirpilerden farklı olarak gece olunca gökyüzündeki yıldızları izlemeyi çok severmiş. Parlayan yıldızların ışığı onun minik kalbini mutlu edermiş. Bir gece Miko her zamanki gibi yıldızlara bakarken bir şey fark etmiş. Gökyüzünde her zaman yerinde duran en parlak yıldız kaybolmuş. Miko şaşkınlıkla gözlerini ovuşturmuş ama yıldız gerçekten orada değilmiş. Bu yıldız nereye gitmiş olabilir ki diye düşünmüş Miko. Belki de onu geri getirebilirim. Böylece Miko küçük patilerini yere vurarak ormanda bir maceraya çıkmaya karar vermiş. Yolculuğunda ilk olarak Bilge Baykuş'un yanına gitmiş. "Baykuş amca, gökyüzündeki en parlak yıldızı gördün mü?" diye sormuş Miko. Bilge Baykuş kanatlarını çırpıp cevap vermiş. "Ah Miko, o yıldız dün gece çok üşüdü. Sıcacık bir yer aramak için aşağıya indi. Belki Gümüşdere'de bulabilirsin." Miko teşekkür ederek hemen Gümüşdere'ye doğru yola çıkmış. Dereye vardığında suyun yüzeyi ay ışığında parlıyormuş ama yıldız yokmuş. Bu kez sıçrayan kurbağaya sormuş. "Kurbağa kardeş, en parlak yıldızı gördün mü?" Kurbağa sıçrayarak cevap vermiş. "O yıldız az önce çiçek tepesine doğru uçtu. Belki orada dinleniyordur." Miko yorulmasına rağmen umudunu kaybetmeden çiçek tepesine tırmanmış. Tepede büyük bir papatyanın üstünde ışıl ışıl parlayan yıldızı görmüş. Yıldız gerçekten de orada dinleniyormuş. "Yıldız dostum, neden yerinden ayrıldın?" diye sormuş Miko. Yıldız yavaşça parlayarak cevap vermiş. "Gökyüzünde çok soğuk oldu Miko. Ama şimdi senin sıcak kalbin beni buldu. Yeniden gökyüzüne dönmek için hazırım." Miko gülümseyerek yıldızı izlemeye başlamış. Yıldız, minik kirpinin sıcacık bakışlarından cesaret alarak gökyüzüne doğru yükselmiş. Yine eskisi gibi en parlak haliyle parlamış. O geceden sonra Miko, yıldızlara bakarken kalbinde bir sırrı saklamış. Gökyüzündeki en parlak yıldız artık onun dostuymuş ve Miko bir daha asla yalnız hissetmemiş. Göklerdeki yıldızlar kadar parlak rüyalar görmen dileğiyle iyi geceler.